Selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne isterseniz onu oynayalım serisinden e-futbol oynayacağız. E-futbol oynayacağız bugün. E-futbol hesabımı tanıtacağım sizlere. Hiç e-futbol videosu çekmedim. Hiçbir zaman yani. İlk e-futbol videosu. Zaten hesabımda ilk videosu olacak bu. E-futbol güzel zaten, benim hesabım da güzel, kadrom da güzel. Bakacağız, göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Yemenin aşağı. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Of. Hadi be. İnternet biraz yavaş. Tamam, geldi. Evet. Tamam. World Life'dan hiç açmadım bak. Hiç açmadım. Benim kadrom böyle. Böyle bir kadrom var. Güzel. Böyle bir kadrom var yani. <coughs> Ne, bu videoda sadece size futbol kadromu göstereceğim. Bir baktım da bir şeye. Hemen bakın, burada Göbek Rabiot var. Casemiro var. Alphonso Davies var. Reece James var. Peter Cech var. Grimaldo var. Bruno Fernandes. Mason Mount var. Sonra Nicola Barella. Messi var. İlk 11'imiz bu şekilde arkadaşlar. Açıkta Muhammed Salah var. Sol açıkta Garnacho. Sol kanat Neymar. Sağ kanatta Ronaldo. Santrafor'da Vinicius. Göbekte Bellingham. Camavinga. Bazen Camavinga yerine şey koyuyorum. Ya Rabiot koyuyorum ya Mason Mount'u koyuyorum. Bazen de Bruno Fernandes koyuyorum ama genellikle Casemiro oynuyor. Casemiro oynuyor genellikle. Genellikle bu Casemiro oynuyor. Sonra stoper'in üçlüsünde Kim Min-jae, De Ligt, Cristiano Romero var. Kalede Marc-Andre ter Stegen. Bu kadar arkadaşlar video. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Eğer yoğun istek gelirse oynayış çekeceğim. Oynama videosu. Görüşürüz. Bu sadece kadro tanıtım videosuydu. Görüşürüz. Bay bay.